Temel sağlık hizmetleri hasta ya da sağlıklı, genç ya da yaşlı, zengin ya da yoksul tüm insanlara bulundukları her ortamda ve şartta sağlık hizmetlerinin verildiği bir alandır. Değişen toplumsal, kültürel ve ekonomik hayat, sağlık alanında da köklü değişimleri beraberinde getirmiştir. Tıp teknolojisi ilerlemiş, birçok yeni tanı ve tedavi yöntemleri uygulanmaya başlamıştır. Ayrıca sağlık alanında hizmet veren özel tıp merkezleri, hastaneler ve kliniklerin sayısı artmıştır. Ülkemizdeki sağlık sektörünün genişlemesi bu alanda zaten var olan personel açığını iyice tırmandırmıştır. Sağlık hizmetleri alanındaki her görev mesleki eğitim ve yeterlilik gerektirir. Nasıl tıp fakültesinden mezun olmayan biri doktorluk yapamıyorsa, mesleki eğitim almamış hemşire, temel sağlık elemanı, röntgen teknisyeni ya da laborant da düşünülemez. 2005-2006 eğitim öğretim yılında Temel Sağlık Elemanlığı adı altında yeni bir bölüm açılmıştır. Bu bölüm, sağlık kurum ve kuruluşlarındaki ara eleman ihtiyacını karşılamak üzere eğitime başlayacaktır. Sağlık alanında doktorlar, hemşireler kadar nitelikli ara elemanlara da ihtiyaç vardır. Bu alanda iş kalitesi ve güvenliği açısından sağlık elemanları önemli bir role sahiptir. Temel Sağlık Elemanlığı bölümünde öğrencilere temel sağlık bilgisi verilir ve uygulama yeteneği kazandırılır. Bu bölümlerden mezun olan bir öğrenci, sağlık üzerine üst düzey eğitim almak isterse yüksekokul ve üniversiteye gidebilir. Hastalar dışında yaşlı ve engelli bireyler de günlük yaşamlarında yardıma ihtiyaç duyar. Mesleki eğitim almış temel sağlık elemanları, yaşlı kişilere ve engellilere sağlık hizmeti verme konusunda da bilgi ve pratik sahibidir. Günümüzde yaşlılara hizmet veren birçok yaşlı bakım evi, huzur evi vardır. Aynı şekilde fiziksel ve zihinsel engellilere yönelik olarak çok sayıda eğitim ve bakım kurumu açılmıştır. Bu alanda faaliyet gösteren kamu kurumları ya da özel kuruluşlar eğitimli ve yetişmiş bakım elemanlarını tercih eder. Temel sağlık hizmetleri alanındaki meslekler evrensel kuralları barındırır. Bu nedenle uluslararası standartlarda kaliteli eğitim almış sağlık elemanları dünyanın her yerinde çalışma ve kariyer yapma şansına sahiptir. Ülkemizde mesleki eğitimini tamamlayan kişiler yabancı dil konusunda yeterliyse ve mesleğin gereklerini yerine getirebilecek niteliklere sahipse rahatlıkla yurt dışında da iş bulabilir. Bir insanın sağlığına kavuşması için yapılan tüm hizmetler kişiye başka hiçbir şeyle ölçülemez manevi bir zenginlik kazandırır. Bu nedenle sağlık alanındaki tüm meslekler gibi temel sağlık elemanlığı da insanlık için kutsal mesleklerin başında gelir. Alanla ilgili ayrıntı için genel bilgi butonuna tıklayınız.